7 bölü kök 7 artı 2 bölü kök 7 eksi 3 işleminin sonucu kaçtır diye sormuş. Şimdi biz burada sorumuzu çözerken ilk olarak buradaki verilen ifadeyi bir düzenliyorum. Buradaki verilen ifadeyi düzenlemek 7 bölü kök 7 olduğu için burayı ben kök 7 ile genişletiyorum. Yani paydadaki kökü kurtarmaya çalışıyorum. Şimdi paydayı ve payı kök 7 ile genişletirsem 7 kök 7 bölü kök 7 çarpı kök 7. Yukarısı 7 kök 7 olur. Bu içerisi de kök 7 ile kök 7'yi çarparsak kök 49 olur. Kök 49'umuz da dışarıya 7 olarak çıktı. 7 kök 7 bölü 7 oldu. Buradan kök 7'lerimiz sadeleşti. Sadece burada kök 7 ifadesi kaldı. Sonra ikinci olarak da buradaki ifademizi düzenleyeceğim. 2 bölü kök 7 eksi 3. Şimdi buradaki ifademiz de kök 7 eksi 3'ün eşleniği olan kök 7 artı 3 ile genişleteceğim burayı da. Genişletme işlemimi yaparken payı 2 kök 7 artı 2 kere 3 6 oldu. Bölü. Şimdi paydayı buradan kök 7 ile kök 7'yi çarparsam kök 49 o da 7 oldu. Eksi 3 kök 7 artı 3 kök 7 birbirlerini sıfırladılar. Eksi 3 ile 3'ü çarptım. 9 oldu. Buradan 2 kök 7 artı 6 bölü eksi 2 oldu. Şimdi sonra buradan her tarafı eksi 2'ye böleceğim. Ya da yukarıda önce 2 parantezini alıyorum. Kök 7 artı 3 bölü eksi 2. Şimdi buradan her tarafı eksi 2 ile sadeleştirdiğim zaman bu gitti. Burayı eksi ile çarpacağım. Yani eksi kök 7 eksi 3 oldu buranın sonucu da. Şimdi buradaki kök 7 ile aşağıda bulduğum kök eksi kök 7 eksi 3'ü topluyorum. Kök 7 eksi kök 7 eksi 3. Eksi kök 7 ile artı kök 7 birbirine sıfırladı. Cevabımız eksi 3 oluyor. Kök 5 artı 1 bölü kök 15 artı kök 5 artı kök 3 artı 1 artı kök 2 eksi 1 bölü kök 6 eksi kök 3 eksi kök 2 artı 1 işleminin sonucu kaçtır diye sormuş. Şimdi bu sorumuzu çözerken ilk olarak buradaki paydayı bir düzenleyelim. Şimdi buradaki paydamız kök 15 artı kök 5 artı kök 3 artı 1. Şimdi burada ilk olarak verilen şu kök 15 ile kök 5'i kök 5 parantezine alıyorum.
Kök 5 parantezini alırsam buradan kök 3 oldu. Artı buradan 1 kaldı. Artı kök 3 artı 1 oldu. Şimdi işlemin her iki tarafında da kök 3 artı 1'ler var. O zaman kök 3 artı 1 parantezinde burada kök 5 kaldı. Burada burayı temsilen 1 kaldı. Buranın sonucu kök 3 artı 1 çarpı kök 5 artı 1 oldu. Şimdi gelelim. Burayı çözümleyeceğim şimdi de. Buramızı çözümlerken kök 6 eksi kök 3 eksi kök 2 artı 1. Burada verilen ifadeyi kök 3 parantezine alıyorum. Buradan kök 2 eksi 1 oldu. Şimdi buradaki ifademiz de buradakine benziyor ama önce bir eksi 1 parantezine alırsam burayı da kök 2 eksi 1 oldu. Şimdi işlemin her iki tarafında da kök 2 eksi 1'lerimiz var. O zaman kök 2 eksi 1 parantezini alırsak burada kök 3, burada eksi 1 kaldı. Buranın sonucu da kök 2 eksi 1 çarpı kök 3 eksi 1 oldu. Şimdi bunlar işlemde olduğu yerlere yerleştirelim. Kök 5 artı 1 bölü buranın sonucu kök 5 artı 1 çarpı kök 3 artı 1 artı kök 2 eksi 1 bölü kök 2 eksi 1 çarpı kök 3 eksi 1 oldu. Şimdi burada dikkat ederseniz kök 5 artı 1'ler sadeleşiyor. Kök 2 eksi 1'ler sadeleşiyor. Burada 1 bölü kök 3 artı 1 kaldı. Artı burada da 1 bölü kök 3 eksi 1 kaldı. Şimdi görüyoruz burada paydalar birbirinden eşleniyor. O zaman hemen paydaları eşitliyorum. Kök 3 eksi 1 ile genişletiyorum burayı. Burayı kök 3 artı 1 ile genişletiyorum. İşlemime devam ediyorum. Yukarısı kök 3 eksi 1. Şimdi ortak paydada yazıyorum. Kök 3 artı 1 bölü. Buranın sonucu da kök 3 ile kök 3'ü çarptım. 3 oldu. Kök 3 ile 1'i çarptım. Artı kök 3 eksi 1 çarptım. Eksi kök 3. Bunlar birbirini götürdü. Eksi 1 oldu. Şimdi eksi 1 ile artı 1 sıfırladı. Burası 2 kök 3 çıktı. Buranın sonucu da 2 çıktı. Şimdi ikilerimizi sadeleştiriyoruz. Cevabımız kök 3 oluyor. Küp kök içerisinde 14 üzeri 6 eksi 7 üzeri 6 bölü 63 işleminin sonucu kaçtır diye sormuş. Şimdi biz burada hiç kökü düşünmeden önce bu içerideki işlemi yapalım. Sonra köke yerleştirelim. Şimdi burada 14 üzeri 6 eksi 7 üzeri 6 bölü 63 var. Şimdi 14 üzeri 6'mızı burada 7 üzeri 6 olduğu için 7 üzeri 6 çarpı 2 üzeri 6 olarak yazıyorum. Eksi 7 üzeri 6 bölü 63 oldu. Şimdi burada 7 üzeri 6'lar ortak olduğu için 7 üzeri 6 parantezine alıyorum. Burada 2 üzeri 6, burada yerine temsili 1 kaldı. Bölü 63 oldu. Şimdi işleme devam ediyorum. 7 üzeri 6'mı yazdım. Şimdi ben burada 2 üzeri 6'yı 64 olarak biliyorum. 64 eksi 1 bölü 63 diyorum. Sonra buradan 64'den 1 çıkar 63 oldu. 7 üzeri 6 çarpı 63 bölü 63. Buradan 63'lerimiz sadeleşti. Buranın sonucu 7 üzeri 6 oldu. Şimdi bu 7 üzeri 6'yı küp kök içerisine yerleştiriyorum. Hemen küp kök içerisinde 7 üzeri 6. Buradan 7 üzeri 6'yı ben küp kökten çıkarabilmem için 7'nin karesinin küpü şeklinde yazıyorum. Buradan küp kök olduğu için küpler birbirini götürdü. 7'nin karesi çıktı. Burada da sonucumuz 49 oluyor. N'inci dereceden kök 5 üzeri n artı 3 bölü 125 işleminin sonucu kaçtır diye sormuş. Şimdi biz buradaki kökü görmeden içerinin işlemini yapalım. Sonra yerine yazalım. Ondan sonra kökten kurtarmaya çalışalım. Şimdi bizim 5n artı 3 bölü 125 işleminin sonucuna bakalım. Şimdi burada 5n artı 3 dediği için burada n artı 3'ü parçalıyorum. Yani 5 üzeri n çarpı 5 üzeri 3 oldu. Şimdi burada 125 sayımızı da ben biliyorum. 5 üzeri 3'e eşittir. Buradan hemen bakıyorum. 5 üzeri 3'lerimiz ortak. Hemen bunlar birbirleri sadeleştirdi. 1 oldu. Buranın sonucu 5 üzeri n çıktı. Şimdi bu 5 üzeri n'i buradaki ilk başta görmediğimiz n'inci dereceden kökün içine yerleştiriyorum. Kökümüz n'inci dereceden, ifademiz de 5 üzeri n. Şimdi buradan n'ler aynı dereceden olduğu için n'ler birbiriyle sadeleşiyor. Burada bizim cevabımız 5 oluyor. Küp kök içerisinde 0,125 artı 4. derece kökün içerisinde 0,0081 artı 5. derece kökün içerisinde 0,00032 işleminin sonucu kaçtır diye sormuş. Şimdi biz buradaki verilen ondalıklı sayılarımızı bir normal kesir haline çevirelim. Ondan sonra köklerden çıkarmaya çalışalım. İlk olarak 0,125 sayımız bu 125 bölü 1000 olur. 125 sayısı 5'in küpü, 1000 de 10'un küpüdür. Aynı şekilde 0,0081'e bakalım. 81 bölü Buradan 10.000 oldu. 81 sayısı 3 üzeri 4'e eşit. 10.000 sayısı 10 üzeri 4'e eşit oldu. Aynı şekilde 0,00032'ye bakıyorum. Bu 32 bölü 100.000 oldu. Buradan da 32 2 üzeri 5'e eşit. Buradan 100.000 de 10 üzeri 5'e eşit. Şimdi bunları köklerde yerlerine yazalım. İşlemimize devam edelim. Şimdi yerine yazdığım zaman 5'in küpü bölü 10'un küpü 3. derece kökte artı 4. derece kökte 3 üzeri 4 bölü 10 üzeri 4 artı 5. derecede kökte 2 üzeri 5 bölü 10 üzeri 5. Şimdi bunlar her bireri kendi köklerinin tabanında üstünde eşit olduğu için bunlar sadeleşiyor. Buradaki 3 ile buradaki 3'ler birbirini götürdü. 5 bölü 10 çıktı bura. Burası bunlar götürdü birbirini, 3 bölü 10 oldu. Artı bunlar bunu götürdü. 2 bölü 10 oldu. Şimdi ortak paydadalar. Hemen işlemimizi yapıyorum. 5 artı 3 artı 2. Buradan buranın sonucu 10 bölü 10'dur. Cevabımız buradan 1 çıkıyor. Karekök 1 bölü 8 çarpı küp kök 2 işleminin sonucu kaçtır diye sormuş. Şimdi biz burada hemen içerideki bu küp kök 2 işlemini yapıyorum. Şimdi buradan küp kök 2, bunu küp kökten kurtarmam için 2 üzeri 1 bölü 3 olarak yazarım. Şimdi bu içeride bir de 1 bölü 8 var. Bu 1 bölü 8 sayımızı da biz 1 bölü 2 üzeri 3, sonra 3'ü yukarı alıp 2 üzeri eksi 3 olarak yazdım. Şimdi ben buradaki ifademi karekök içerisine yerleştiriyorum. Karekök içerisinde 2 üzeri eksi 3 çarpı 2 üzeri 1 bölü 3 var. Şimdi burada tabanlar eşit olduğu için üstleri topluyorum. 2 üzerinde 1 bölü 3 eksi 3. Şimdi buradan hızlı işlem yapayım. 3 kere 3 9. 1'den 9 çıktı 8. Yani 2 üzeri eksi 8 bölü 3 oldu. Karekök içerisinde. Şimdi buradan ben bu karekökten kurtarmam için 2'ye bölüyorum üzeri. Yani 2 üzerinde eksi 8 bölü 3 Bölü 2 diyorum. Buradan ilk olarak bu işlemi yapmam lazım. Eksi 8 bölü 3 bölü 2. Buradan 2'yi yukarıya takla attırıyorum. Eksi 8 bölü 3 çarpı 1 bölü 2 oldu. Buradan sadeleştiriyoruz. Eksi 4 bölü 3 oldu. Şimdi bizim burada 2 üzerindeydi bu ifade. 2 üzeri eksi 4 bölü 3 oldu. Bize zaten bunun sonucunu sormuş. Cevabımız 2 üzeri eksi 4 bölü 3 çıkıyor. A B'den küçük, B sıfırdan küçük, C de sıfırdan büyük olmak üzere 4. dereceden kökte A üzeri 4 artı 5. derecede kökte B üzeri 5 artı 6. derecede kökte C üzeri 6 işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisi olur diyor. Şimdi bizim burada bu soruyu çözebilmemiz için bilmemiz gereken bir kuralımız vardı. X üzeri n, n'inci derecede kökte olduğu zaman buranın işleminin sonucu eğer n çift sayı ise mutlak değer x olarak dışarı çıkıyor. N tek ise sonucumuz direkt x olarak dışarı çıkıyor. Şimdi bu kuralı dikkat ederek buradan sorumuzu çözelim. Şimdi ilk olarak a üzeri 4 4. derecede kökte buna bakalım. Şimdi n'imiz, yani buradaki n'imiz 4'ler çift. O zaman buranın sonucu mutlak değer olarak çıkacak. Mutlak değer a olur bunun sonucu. Şimdi mutlak değer a'mız da a sayımıza bakıyoruz. Negatif bir sayı. Negatif bir sayı olduğu için de a sayımız içerisi negatif oldu. Bunu eksiyle çarpıp dışarı çıkaracağız. Buranın sonucu eksi a oldu. Şimdi gelelim 5. derecede kökte b üzeri 5'e bakıyorum. Şimdi burada 5 tek olduğu için direkt x olarak, yani b olarak dışarı çıkıyor. Zaten b sayımız da negatif. Ya burada mutlak değer olmadığı için negatiflik pozitiflik bizim için önemli değil. Sıra geldi. C üzeri 6'ya bakıyorum. 6. derecede kökte. Şimdi 6 çift olduğu için mutlak değer C olarak çıktı buraya. C'ye bakıyorum. Pozitif olduğu için direkt C olarak çıktı. Şimdi buradaki işlemimizi toparlıyorum. İlk olarak eksi A olarak bulmuştuk. Artı B artı C oluyor bizim işlemimizin sonucu. Dördüncü dereceden kök 5 eksi x, 3. artı 3. dereceden kök x eksi 2 artı karekök x toplamı x'in hangi değerleri için reel sayı belirtir diye sormuş. Şimdi bu soruyu çözebilmemiz için bizim ilk olarak bir kuralımızı hatırlamamız gerekiyor. Şimdi eğer n'inci dereceden kökte fx bir kökümüz olsun. Bunun için reel sayı belirtmesi için İki şartımız var. Eğer n çift sayı ise buradaki içerideki fx fonksiyonumuz sıfırdan büyük ya da eşit olur. Eğer n tek ise, tek sayı ise fx fonksiyonumuz her türlü reel sayıların elemanı olur. Şimdi buna göre bizim burada verilen 3 tane işlemimizi yapalım. İlk olarak 4. derecede kökte 5 eksi x'ten başlıyor. 4 yani n çift ise fx sıfırdan büyük ya da eşit olması lazım. Fx'imiz 5 eksi x olduğu için buradan bu eşitsizliğimi çözüyorum. X'i gönderirsek x 5'ten küçük sayılar oluyor birinci olarak. Sonra ikinci verilen kökümüzü yapıyorum. Üçüncü dereceden x eksi 2. Şimdi buradan n tek ise fx'imiz reel sayılar oluyor. Yani x eksi 2'miz reel sayıların bir elemanı oluyor. Şimdi buradan x eksi 2 reel sayıların bir elemanı ise buradan otomatikman x'imiz de reel sayıların bir elemanı oluyor. Geliyorum üçüncü ifademi çözümleyeceğim. Üçüncü ifademizde de karekök x, yani aslında burası 2 idi. Burası 2 olduğu için bu gruba giriyor. Çift sayısı fx'imiz sıfırdan büyük eşit. Yani x'imiz sıfırdan büyük ya da eşit. Bunun çözüm kümesi de sıfırdan büyük sayılar oluyor. Şimdi bunun toplam işlemi olduğu için hepsi de reel sayıları sağladığı için bunun kesişimini almamız lazım. Burada verilen 3 tane eşsiz sonucumuz var. Buranın kesişimini alırsak burada 5'ten küçük ve eşit sayılar demiş. Burada bütün reel sayılar demiş. Burada sıfırdan büyük sayılar demiş. O zaman burada sıfırdan büyük sayılar, burada 5'ten küçük sayılar dediği için benim eşitsizlik aralığım şu şekilde x'imizin aralığı sıfırdan büyük, 5'ten küçük sayılar oluyor. Zaten ikinci ifademiz bütün reel sayılar olduğu için bu aralıkta sadece bu aralıkla kesişiyor. O zaman cevabımız sıfıra eşit. Kök 3 a olduğuna göre kök 75 artı kök 108 eksi kök 147 toplamının a türünden ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Şimdi bizim burada verilen kareköklü ifadelerimizi düzenleyelim. Ondan sonra kök 3'e benzemediğini bulalım. Ona göre de işlemimizi çözelim. İlk olarak kök 75'ten başlıyorum. Kök 75 sayısı karekök içerisinde 25 çarpı 3 oluyor. 25 dışarıya 5'in karesi olduğu için kök 5 olarak çıktı. Burada içeride kök 3 kaldı. Aynı şekilde kök 108'e bakıyorum. Kök 108 karekök içerisinde 36 çarpı 3 oluyor. 36 6'nın karesi olduğu için 6 kök 3 olarak dışarıya çıktı. Ve 147'ye bakıyorum. Kök 147. 147 sayımız 49 çarpı 3 oluyor. 49'umuz 7'nin karesi olduğu için 7 dışarıya çıktı. Kök 3 içeride kaldı. Şimdi bu değerleri buldum. Sorudaki yerlerine yazıyorum. Kök 75 yerine 5 kök 3 yazdım. Artı kök 108 yerine 6 kök 3 yazdım. Eksi kök 147 yerine de 7 kök 3 yazıyorum. Şimdi buradan işlemimizi yaparsak hepsi kök 3 ile birlikte, o zaman bunların katsayılarının arasındaki işlemi yapıyorum. Yani bir nevi kök 3 parantezine alıyorum. Burada 5 artı 6 eksi 7. Buradan kök 3 çarpı 11'den 7 çıkarsa buranın sonucu 4 kök 3 oluyor. Şimdi kök 3 için A'ya eşit demişti. Kök 3 A olduğu için burada cevabımız 4 çarpı A oluyor. Dördüncü derecede kökte 15 üzeri 12 eksi 10 üzeri 12 bölü 3 üzeri 12 eksi 2 üzeri 12 işleminin sonucu kaçtır diyor. Şimdi burada sorumuzu çözerken buradaki dördüncü derece kökü ilk başta görmüyoruz. Bu içerideki işlemimizi yapalım. Ondan sonra geri kökün içerisine yerleştiririz. Burada 15 üzeri 12 eksi 10 üzeri 12 bölü 3 üzeri 12 eksi 2 üzeri 12 verilmiş. Şimdi ben burada aşağıda 3 üzeri 12, 2 üzeri 12 var. Buradakileri buna benzetmeye çalışacağım. Yani bu 15'i 5 üzeri 12 çarpı 3 üzeri 12 şeklinde dağıtıyorum. Eksi 10 üzeri 12'yi 5 üzeri 12 çarpı 2 üzeri 12 şeklinde dağıttım. Buraları dağıtamıyorum. 3 üzeri 12 eksi 2 üzeri 12 oldu. Şimdi yukarıda dikkat ederseniz 5 üzeri 12'ler ortak. 5 üzeri 12 ortak parantezine alıyorum. 3 üzeri 12 eksi 2 üzeri 12 bölü paydada da 3 üzeri 12 eksi 2 üzeri 12'ler var. Şimdi burada pay ve payda da aynı ifadeler olduğu için bunlar sadeleşiyor. Bu işlemimizin sonucu 5 üzeri 12 çıktı. Yalnız şu anda cevabı bulmadık. Bu 5 üzeri 12'yi 4. derecede kökün içerisine yerleştirmem gerekiyor. Hemen yerleştiriyorum. 4. derecede kök içerisinde 5 üzeri 12. Şimdi buradan kurtarmam için 5 üzeri 12'yi şu şekilde 5 üzeri 3'ün 4. derecede kuvvet şeklinde yazıyorum. Buradaki 12 parçaladım. Bu 4. derecede. Şimdi burada bunu dışarıya çıkarırken bu 4 ile bu 4'ümüz sadeleşti. Bizim burada sonucumuz 5 üzeri 3 çıktı. 5 üzeri 3 de zaten 125'e eşitti. Cevabımız 125 oluyor.